Evet arkadaşlar merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım tekrar. P S G'lilerimi göstereceğim. İlk öncelikle Krampon Mbappe ile başlayalım. Krampon Mbappe'miz gördüğünüz gibi yani altın altın krampon kupası var. Önü öyle görüyoruz. Bu da yeni serideki deprem serisindeki Mbappe. Bu Mbappe çok güzel bir Mbappe yani. Mekanik gol makinesi yazısını görmüşsünüzdür galiba. Şimdi geçelim Messi'ye. Lionel Messi çok güzel bir kart. Çok güzel bir kart. Galiba iki bin yirmi dörtte Bar- Barcelona'ya gidebilir. Çünkü Barcelona'da bayağı durmuş da belki de gitmeyebilir. Ama Messi yani gerçekten çok iyi. Az milyon eurosu olsa da gerçekten çok iyi. Sonra geçelim Neymar Junior'a. Neymar Junior dünyanın en iyi futbolcularından bir tanesi gibidir. O da Bar- Barcelona'daydı ama iki yıldırdı sadece. Neyse. Brezilyalılar çok iyi futbolcu olduğunu söylemedim galiba. Ve geldik Vitinha'ya. Vitinha çoğu kişide olmayabilir. Az milyon eurosu var ama Vitinha yine Paris Saint-Germain'da. Merkez orta sahasındadır. Ve Olympiakos maçında iki defa, hatta birkaç defa gol atmaya çalışmıştır ama atamamıştır. Olympiakos bir sıfır P S G'yi yenmiştir. Ve geldik Marquinhos'a. Marquinhos adı çok değişik değil mi? seksen dokuz yetenek olması imkansızsa önceki serilerden. Marquinhos seksen sekiz güçlü. P S G'nin stoperidir. Ve geçelim Sergio Ramos'a. Sergio Ramos tam tamına çok iyi bir oyuncu ama aslında o P S G'den gittiği belli değil. P S G'den gitti mi gitmedi mi anlaşılmadı hala. Ama Real Madrid'de ne iyiydin Ramos. Ve son olarak geldik Navas'a. Navas sadece kaleci. Kaleci, evet kaleci. Ama Donnarumma'yı kalede görürsünüz. Bu Navas yedek kalecisi. Donnarumma şu anda kalede görünür. Ama ezik bir kaleci Donnarumma. Neyse, görüşürüz.